Evet arkadaşlar, saldıktan domuzu kaldırdık.
Kamerayı açık bırak.
Kameram açık, konuşup durma.
Önüne de bakarak.
Geçtiğini gören. Hiç emmeye gerek yok.
Ha geliyor, gidiyor, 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 gidiyor. Okay bak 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 geçti.
Aha, görüyorum görüyorum.
Kaç kilo?
İyi iyi, tam benlik, azılı.
150-200 kilo var. Aferin sana.
Şimdi nasıl vuruyorum görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, domuz tavallarda gidiyor. Gidiyor, devam ediyor.
Gidiyor. Evet.
Tamam. Gidiyor, gidiyor. Ağaçtan çıkıyor.
Şurada şurada. Şurada gidiyor.
Geliyor bak. Geliyor. Okay şuradan çek çek.
Çekiyor zaten, çekiyor.
Kaçın feci geliyor. <laughs> Kaçın feci geliyor diyor.
Buraya bağlı duruyorum bir.
Ha işte gidiyor.
Acele etme, acele etme.
Bunun yeri bak, acele etme. Ben atayım. Ben atayım, dur.
Aa geliyor.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Dur.
İyi bak.
Bekleyin.
Acele etme.
Ha.
Ulan kameram düşüyordu ha.
Çektiniz herhalde.
Ah. Evet. Çektik.
Ver. Şurada domuz.
Önlerinde bir yerde olabilir.
Umut. Al oğlum o domuza. Aferin baba.
Tarlanın içinden gidiyordu hep.
Evet. Çekim devam. Şu ayağımdaki pisliği bir attırayım. Evet.
Evet. Çok güzel bir domuz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok güzel bir av günü oldu. Vurduğumuz sayıyı söylemeyeceğim. Bu hayvan zaten öbür vurduklarımızın hepsine bedel. Kardeşlerim gelmiş. <clears throat> Zaten hepsini internetten çok iyi tanıyorsunuz. Yani videolarını takip ediyorsunuz. Bir av yapalım dedik. Allah kazasız belasız bir av nasip etti. Avımızı bitirdik. Güzel de bir azılı vurduk. Şu azılının dişine doğru bir yaklaşalım. Üst diş kırıldığından dolayı alt diş çok fazla büyümüş.
Önden de çekelim.
Evet.
Önden de gel.
Böyle bir güzel av gününde kazasız belasız avımızı bitirdik arkadaşlar. Oldukça da üşüdük. Sabahtan beri yemek de yemiyor. Avımızı bitirdik. Arkadaşlarıma söz hakkını veriyorum. Onlar da birkaç kelime yapsın. Sonra avımızı bitireceğiz.
Ben Selçuk'a çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel bir şekilde ağırladı. Başta ailesine, kendisine çok teşekkür ediyorum. Civril çok güzel bir yer. Bugün de güzel bir av yaptık. Kazasız belasız. Bilecik Osmaneli olarak ona çok teşekkür ediyoruz. Başta başkanımız Mustafa Ökte olmak üzere herkesin çok selamı var kendisine. Onu çok seviyoruz.
Aleykümselam, aleyküm.
Çok beğenerek izliyoruz videolarını. Onunla da biz av yaptığımız için çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz ona tekrardan. İnşallah bir daha yine biz de bu sefer onu Osmanlı'da ağırlayacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bizde önemli olan dostluklar. Domuz vurulmuş vurulmamış önemli değil ama bugün gerçekten çok güzel bir av yaptık. Tekrardan ona çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol arkadaş.
Ben de her şey için çok sağ ol. Selçuk kardeşim.
Arkadaşlar, av gelip geçici. Önemli olan dostluklar, önemli olan birlikler, önemli olan beraberlikler. Buradan da bir mesaj vermek istiyorum. Ülkemizi bölmek isteyen bütün terör örgütlerine buradan sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti domuz avcıları, Türkiye Cumhuriyeti tavşan avcıları, Türkiye Cumhuriyeti ördek avcıları, bıldırcın avcıları, çulluk avcıları. Bunların hepsi polis ve jandarmadan sonra bir silahlı kolluk kuvveti demeyeyim ama silahlı bir ekiptir. Çünkü bu hayvanı avlamak çok basit değil. Bir ördek avını yapmak çok basit değil. Hepsi planlı, programlı giden sistem içinde yani. Çok iyi bir sistem içinde giden bir av, yapılan bir av. Allah'ın izniyle birkaç eğitimden sonra biz tamamen zaten askeriz de tamamen eğitimli ve çok müthiş askerler olabiliriz. Zaten o şekildeyiz de. Yani diğer arkadaşlar ve biz hazırız. Hiç kimse bu ülkeyi bölemez. Bu bayrak var ya, bu bayrak. Hep bu göğüste duracak. Hep de yukarıda dalgalanacak. Hiç kimse bu bayrağı indiremeyecek Allah'ın izniyle. Rastgele arkadaşlar.
Rastgele.